Merhaba arkadaşlar. Önceki videoda hatırlarsanız yaptığımız GMT saat kasa ve kadran uyuşmazlığından dolayı tam olarak bitmemişti. Şimdi bu videoda yeni bir kadran sipariş ettim ve saati yeniden yapmaya çalışacağım. Bakalım, umarım bu sefer saati tamamlayabiliriz videonun sonunda. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Her zamanki gibi başlamadan önce parmak lastiklerimizi takıyoruz. Lastikleri taktığımıza göre önceki videoda yaptığımız mekanizmaya bir bakalım. Şu mekanizmanın iğnesi. Şöyle sakince alalım. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi bu kadran buna göre bayağı büyük. Şimdi saat kollarını bu kadrandan çıkartacağım ve asıl olması gereken kadranımıza takacağım. Ben bunları hızlı hızlı yapacağım. Yani ilk aşamayı zaten önceki videoda yaptığımız için bu kısımları hızlı geçeceğim biraz. Ama sadece size şu kısmı tekrar göstermek istiyorum. Şöyle bir plastik alıyoruz. Üstüne koyuyoruz, kadranımız zedelenmesin diye. Ve şurada bir noktada hani hepsini daha rahat çıkarabilmek için hepsini aşağı yukarı benzer bir yere getireceğim. Hani birbirine yakın yerde olsun ki ibreler daha rahat çıkartabilelim. Şöyle bakalım, saniye kolu da hareket etsin. O da tam 12'nin üstüne geldiği zaman ben onu şimdi kapatacağım. Saniye kolu da tam üstüne geldiği zaman durdurdum. Mekanizmamıza hacking özelliği olduğu için saniyeyi de durdurabiliyoruz. Şimdi şöyle kadrana zarar vermemek için bunu belki ileride kullanırız bu kadranı. Şöyle üstüne bir plastik koyuyorum. Şöyle bir aparatımız vardı. Bununla saat kollarını tutacağız ve yukarı doğru çekeceğiz. Şöyle hepsinin en altına girip en alttan tutup şu şekilde yukarı doğru kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi saat kollarını kurtardık mekanizmadan. Şimdi kadranımızı çıkartalım. Bakalım kolaylıkla çıkartabilecek miyiz kadranı? Şimdi mekanizmaya da çok zarar vermeden, hiç zarar vermeden daha doğrusu. Şu tarafta dişlerinden tutup çıkarttım kadranı. Kadranımızı kenara koyabiliriz şöyle. Şimdi mekanizmamızı tekrar oturtalım. Size yeni kadranımızı göstereyim.
Çok güzel. Yeni kadranımızda sadece iki tarafta da bir tane ayak var. Yani kesmeyle uğraşmayacağız kadranın altındaki ayakları. Bu kadran da beyaz bir kadran. Öncekiyle kıyaslamak için şöyle size göstereyim. Önceki kadran böyle biraz daha dalgalı deseni vardı. Hani bunun içindeki şu detaylar hoşuma gitmişti. O yüzden onu seçmiştim. Ama boyutuna dikkat etmediğim için kasayla uyumlu olmadı maalesef. Şimdi bunu kullanacağız. Yani bunun rengi, bu krem rengi bir kadran. Buysa gördüğünüz gibi düz beyaz. Bakalım nasıl olacak. İkisinde de zaten GMT otomatik. Hani şurada ibareleri yazıyor. Yani çok da önemli değil onlar ama daha hoş bir görüntü veriyor. Şimdi şöyle kadranımızı oturtalım. Saat 3 yönüne gelecek şekilde bir ayak buraya, bir ayak buraya. Evet. Tamam. Tam olarak oturdu. Gördüğünüz gibi mekanizma tutucumuzdan da zaten hani 28,5 mm olduğunu anlayabiliyoruz. Aşağı yukarı tam mekanizmanın üstüne oturdu. Şimdi ben bu GMT koluyla başlayacağım. Daha sonra akrebi, yelkovanı ve saniye kolunu takacağım. Hani bunları GMT'ye nasıl taktığımı görmek istiyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bu kısımları hızlı hızlı geçeceğim ki asıl eksik kalan kısma geçelim. Saat kollarını taktım. Kırmızı GMT kolunda bir sıkıntı vardı. Tam oturmuyordu. Önceki videoda yedek aldığımı söylemiştim. Onun yerine şu aldığım yedekteki mavi GMT kolunu taktım. Onun dışında gördüğünüz gibi saniye kolu kırmızı ve hareket ediyor. Öyle daha farklı bir renk oldu. Bir de burada zaten kadranın içindeki GMT yazısı da turuncu. Bir öncekisinde böyle kırmızıya daha yakın olduğu için kırmızı GMT kolunu kullanmak istemiştim aslında. Hani saniye kolu, GMT kolu ve buradaki GMT yazısı hepsi uyumlu olacaktı. Zaten bunun içindeki de turuncu olduğu için böyle turuncu, mavi, kırmızı karışık daha böyle rengarenk bir şey oldu. Hani çok da göz yormuyor bence. O zaman şimdi ne yapalım? İşin daha eğlenceli kısmına geçelim. Öncelikle mekanizmayı durduruyorum. Şöyle mekanizma tutucumuza ters bir şekilde tuttum mekanizmayı. Şimdi hatırlarsanız bu mekanizmanın içinde gelen pini çıkartmamız lazım, tepeyi piniyle birlikte, iğnesiyle. Şu an en iç pozisyona geri ittiriyorum ve ittirdiğim zaman şurada bir pin çıkıyor. Bu pine bastırdığım zaman bu gelen tepeyi kolaylıkla çıkartabiliyorum. Ondan sonra mekanizmamızı şöyle minderimize alalım. Evet, gördüğünüz gibi iç pozisyondayken çıkarttığımız için mekanizmamız şu an çalışır durumda. Şöyle saniye kol hareket ediyor. Bunu şimdi kenara koyalım. O zaman tekrar gelelim bu güzel kasamıza. Hani yeni kasa sipariş etmek yerine yeni kadran sipariş ettim. Çünkü bu kasa benim bayağı hoşuma gitti. Bunu kullanmak istedim saatte.
Bakalım inşallah bu sefer sıkıntısız şekilde oturtabiliriz. Şimdi ben bu kasanın arkasına rahat ulaşabilmek için bir tane diş açacağım buradan. Kasadan bir dişi ayırdım. Böylece arkasına daha rahat şekilde ulaşabileceğiz. Önceki videoda göstermiştim ama burada da kısaca bahsedeyim. Kasanın önündeki ve arkasındaki camın safir kristal olduğunu yazmışlar. İşte suya dayanıklı olduğunu yazmışlar ve paslanmaz çelik olduğunu buraya yazmışlar. Tabii istediklerini yazabilirler ama ne kadar doğru onu test edeceğiz, göreceğiz. Şöyle önünde mavi bir bezeli var. Tabii tutuş şu şekilde. Böyle kasamız bu şekilde. Bence güzel bir görüntüsü var. Mekanizmamızı içine oturtunca bakalım nasıl gözükecek. Onu birazdan göreceğiz. O zaman öncelikle kasamızın arkasını açalım. Şöyle topu da hala şişirmedim. Çünkü iş görüyor bu şekilde. İş gördüğü için de çok şişirme ihtiyacı hissetmedim. Böyle koyalım. Şuradaki kasanın içerisinde şöyle bir mekanizma tutucu var. Bakalım buna ihtiyacımız olacak mı? Önceki videoda da göstermiştim size. Ama denemeye fırsat olmadı çünkü sığmamıştı kadran. Buradaki contamızı da alalım. Bunu da ilaçlarız takmadan önce. Tamamdır. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Heyecanlı kısma geldik. Öncelikle şu tepeyi de çıkartayım şuradan. Şöyle kasamızın tepesi. Evet. Şimdi mekanizmamıza oturtalım bakalım. Bu sefer sığacak gibi bir hissiyat var içimde. Çünkü uyumlu kadranı aldık. Şöyle içindeki tozları bir uçuruyorum tam oturtmadan önce. Bir saat 3 yönümüze getirelim. Ve kasamızı şöyle ters çevirelim. Evet, o mekanizma tutucuya ihtiyaç var gibi burada. O plastiği boş yere göndermemişler demek ki. Şimdi bunu böyle koyup önce böyle mi koyacağız yoksa o mekanizma tutucunun içine mi koyacağız bunu? Bakayım bir deneyeyim. Şöyle plastiğimizi içine koyuyorum. Şöyle şu tarafa gelecek. Saat 3 yönü şurası. Tamam. Buradan pinimizi buradan sokacağız içeriye. O zaman tekrar bir deneyelim bakalım. Hani bu şekilde mi olacak? Biraz çünkü böyle bayağı bir boşlukta kaldı. Hani deneme yanılmayla biraz şey yapıyormuş gibi oldu ama. Tamam. Önce oturtup ondan sonra bunu koyacağız. Anlaşılan ya zaten daha da mantıklı. Şu şekilde oturttuktan sonra herhalde olacak.
Yani görüntü olarak bir tık böyle rahatsız edici gibi gelmişti bana kasada ama tam oturunca belki güzel gelir. Bakalım, beraber bakacağız şimdi sizinle. Şöyle mekanizmaya da aslında bakınca buradan da aslında mekanizmaya da oturdu gibi yanlarından. Demek ki doğrusu buymuş diye kendimi avutuyorum şimdilik. Bakalım, umarım inşallah doğrusu budur. Şu şekilde şöyle koyalım. Tam saat 4'e gelecek şekilde. Ama bu sağdan soldan mekanizma tutucu gözüküyor. Bu nasıl iş yani? Bunun böyle olmaması lazım. Birazcık daha içine girerse de ibreleri çarpacak. Bakalım. Şimdi ben bunu geri çeviriyorum. Mekanizmayı da bir tık ittirelim bakalım içeriye. Şöyle tam otursun. Tamam. Oldu gibi. Yani şöyle sağına soluna bakınca şuralarda şu plastiği gözüküyor birazcık. Ama artık o da olması gereken mi? Ya da bir şeyi yanlış mı yapıyorum? Tam o kısmı çözemedim. Neyse, devam edelim. Olmazsa daha sonra çıkartıp hani şey yaparız, doğrusunu yaparız ama yani bu şekilde gözüküyor şimdilik. Daha alternatif bir şey varsa yorumlarda yazarsanız hani bunun doğrusu nedir? Şu şekilde taksan daha iyi olur gibi bir çözüm öneriniz varsa dinlemekten memnun olurum. O zaman şimdi gelelim işin başka bir boyutuna, şu kasamızın şeyini, tacını takalım. Tacımızı taktıktan sonra şöyle içine girdik. Saati durdurdum. Tamam, bütün kollar hareket ediyor. Şöyle bir gün dönümüne bir daha gelelim. Hayda, şeye değdiğinde gün dönümünü bozmuş. Ben onu daha sonra düzeltirim ama yani gün dönümünü ayarlamıştım. Şu saat ibreleri kasanın ekranına, camına değince bir kayma yaşadı sanırım. Yani tarih dışında diğer şeyleri gördüğünüz gibi hani üst üste geliyor. Ben ayarlamıştım zaten. Tarihi kafayı yemiş.
Ha yok, tarih kafayı yememiş. Bu GMT kolunu ben saatini değiştirmiştim. Tamam, bir anda aklım gitti. Dedim ne oluyor? Şöyle ilk şeye getirelim. GMT kolunu mesela şöyle 12, yani diğerinin yanına getirdim. Şimdi en dışarı çıkartayım. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir gün daha döndürelim. Yani gün dönümü şöyle çok azıcık bir 10 dakika erken oluyor gün bitiminden önce ama hepsi gördüğünüz gibi üst üste geliyor. Fena da durmuyor. Yani şu yandan gözüken plastikleri saymazsak bence gayet hoş. O zaman şöyle en dış pozisyonda zaten şu anda. Şimdi gelelim işlemimize. Şimdi bunu en içe ittirdiğimiz zaman içine gireceğiz ve keseceğiz. Şimdi en iç pozisyondayız. Ölçümümüzü yapalım. Ne kadar keseceğimizi hesaplayalım. Sonra da ona göre buradaki bu fazlalıkları keselim. Şimdi şu tepenin ucundan şunun sonuna kadar. Şurada tepenin girişinden, yani vidasından tacın en sonuna kadar olan kısmı şöyle bir ölçüyorum. Tamamdır. Şimdi en iç kısımdayız zaten. Şuradaki hatırlarsanız zaten artık her videoda da yaptığımız için pine basıyoruz ve bunu çıkartıyoruz. Şöyle tepesini de çıkartayım. Saatimi kenara koyuyorum. Şimdi şu kadarlık bir kısmı kısaltacağız. Bakalım artık burada uğraştırmasın bize. Şöyle ucuna getiriyorum. Bir tık geriden keseceğim. Fazla kesersek geri dönüşü yok çünkü. Bir önceki ST36 çift 0 mekanizmasıyla yaptığımız gibi bir hata yaparsak sonra yeni iğne beklemekle uğraşırız diyeceğim ama gerçi bu iğnenin yedeği var. Bir sürü aldım bundan. Artık daha tedarikliyim. Şu işaretlediğim yerden şöyle kısaltalım iğnemizi. Evet, iğnemizin kısaltılmış kısmı.
Şu uç tarafını birazcık törpüleyeceğim. Şöyle daha düz olması için. Hadi bakalım. İlk denemede olursa kendimi şanslı hissederim. Artık diğer şeyler bu kadar uğraştırdıktan sonra bu uğraştırmasın. Şöyle ucundan tutup çevireyim. Tam olarak içine oturtmak için. Tamamdır. Şöyle bir destek aldım. Saatimize geri gelelim. Hadi bakalım. Şöyle iğnemiz geldi. Tık tık. Tamam. İçine de oturdu. Çok iyi. Şimdi iğnemiz içine oturdu. Saat çalışıyor. Şöyle vidasını tekrar bir açalım. Açtık. Şimdi ilk pozisyona getireyim. Gördüğünüz gibi GMT kolunu hareket ettirebiliyorum. Diğer yöne gittiğimde tarihi hareket ettirebiliyorum. İkinci pozisyona getireyim. Saati ayarlayabiliyorum. En iç pozisyona geldiğimiz zaman da vidayı tam olarak kapatabiliyorum. Daha ne olsun? İlk seferde oldu ve uğraştırmadı. En azından bu kısım uğraştırmadı. Yani şu plastiği saymazsak görüntüsü de güzel. Ama plastik bir ihtiyaç gibi bu kasada. Çünkü diğer türlü saat ibreleri kasanın şu safir camına çarpacak. O da istemediğimiz bir şey. Yapacak bir şey yok. Demek ki çok fazla şöyle yandan çok bakmayacağız. Yani çok da kötü de durmuyor aslında plastiği de. Olmasa daha iyi olurmuş. O zaman hadi bakalım şimdi yavaş yavaş kasayı kapatmaya yaklaşalım. Şöyle contamızı alıyoruz. Kasanın arka kapağına tekrar koyalım. Tamamdır. Şöyle son bir kez kasamızın havasını uçuralım. İçindeki tozları Tozlarımızı uçurduk. O zaman kasamızın kapağını kapatabiliriz. Şöyle bir ilk oturmasını elle çeviriyorum. Tamamdır. Sonra topumuzu alalım ve asıl sıkma işlemimizi yapalım. Artık şu lastiklerden kurtulabiliriz. Şimdi arkasındaki conta gibi aslında vidasının içinde de bir conta var. O kısmı size göstermedim ama hani su geçirmezliği için şu vidanın içinde de bir conta oluyor. Onu da ilaçlamakta fayda var. Aklınızda bulunsun. Şu iç tarafında vidanın su geçirmezliği için böyle kasayı kapattığınız zaman orada contasının olması lazım. O contayı da çıkartıp yine bununla ilaçlayabilirsiniz. Aslında hani maviyi istemiyordum ilk başta. Bir önceki kasada yaptığımızda şu mavi GMT kolunu. Ama hani her ne kadar tonları farklı olsa da bezel de mavi olduğu için fena olmadı. Camında şeffaf plastik varmış, onu çıkarttım. Şu yan tarafındaki şeyi de çıkartayım. Tamamdır, bunu da çıkarttık. O zaman sıra geldi asıl şeyimizi yapmaya. Saati kendi kolumuza göre ayarlayalım. Bu saat aldığım kutulardan birinden çıkmıştı. Luch marka Sovyet dönemi bir mekanik saatmiş. Hani ben ilk başta bilmiyordum. Birisi yorumlarda yazdı, öğrendim. Kurmalı bir saat. Yine kutudan çıkan bir Skagen marka saatin kayışını aldım. Buna taktım. Yani benim hoşuma gitti. Biraz küçük boyutu, 33 milimetre. Şöyle uçtan uca. Şöyle şeyde tepesinde sayarsak bu tarafta 34 milimetre. Şöyle tam çapı lug to lug değil de yani çapı 33 milimetre bir saat. Bu da güzel bir saat yani, hani kutudan çıktı. Bence tek başına birkaç tane böyle güzel saat çıksa bile bütün kutunun maliyetini çıkartıyor. Şimdi ben bu saati kendi koluma göre ayarlayacağım. Saati kendi koluma göre ayarladım. AliExpress'ten şöyle bir kutu almıştım. Saati koluma takmadan önce bu kutuya koyup size öyle göstermek istedim bu sefer. Ama kutu cidden çok dandik bir kutu. Hani almanızı tavsiye etmem, bunun linkini de eklemeyeceğim. Hani şuraya biraz bastırırsam içine göçecekmiş gibi bir plastik, hani cam görünümünü vermişler. Ama görünüm olarak güzel yine, fena değil. O zaman saatimizi çıkartalım ve bakalım. Gördüğünüz gibi GMT saatimiz uzun uğraşlar sonunda bitti.
Şöyle kutuyu kenara koyalım. Evet, saatimizin üstünde dönen bir bezeli var. Şöyle şu şekilde tam bir tur döndüreyim. Gördüğünüz gibi GMT kolumuz mavi. Mavi olması bir tık daha hoşuma gitti. İlk başta dediğim gibi hani kırmızıyı daha çok istiyordum. Ama kırmızı bozuk olduğu için ya da artık ben takarken mi yamulttum bir önceki videoda bilmiyorum. Ama bayağı bir sıkıntı çıkarttı. Ben de şu yedek aldığım diğer saat kollarından mavi GMT kolunu alıp taktım. Kasamız paslanmaz çelik, safir cama sahip ve suya dayanıklı olduğunu söylemişler. Artık onu kullandıkça göreceğiz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Arkasında da yine açık şekilde mekanizmayı görebildiğimiz bir camı var. Benim hoşuma gitti bu saat. Şimdi koluma takayım, bir de size kolumda görün. Şimdiye kadar beni en çok uğraştıran saat bu oldu ama en çok hoşuma giden de bu oldu sanırım. Bir saat yapma videosunun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi iki parça halinde de olsa mekanik GMT saatimizi tamamlayabildik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, abone olmadıysanız abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.